Herkese selamlar. Bugün günlerden 9 Aralık Salı. Sizlere bugün yaptıklarımı, yapacaklarımı anlatacağım. Şu an ortam farklı bir de çünkü kütüphanedeyim o yüzden. Neyse, o zaman hemen başlayalım. Öncelikle çapın analitik fasikülünden şöyle kazanımlardan başladım. Şuralar full geldi zaten. Ama şurada akşam yorgunu olduğu için mi tam bilemiyorum ama 3 tane boş geldi. Sonrasında pekiştirme testi 4, o da 9'a 3 geldi. Yine kötü bence. Sonrasında pekiştirme testi 5 ise daha kötü geldi. 8 doğru, 1 yanlış, 3 boş. Hani dedim o kadar konuya çalıştım, oturmadım acaba. Sonrasında bir de orijinaldekileri çözdüm. Şöyle ama orada Allah'a şükür moral toparlandı biraz. Şöyle açalım bir. Şuradan başlıyor. İlk test 12'ye 0 geldi. İkinci test 11'e 1 geldi. Üçüncü test 12'ye 0. Sonra dördüncü test, pardon 12'ye diyordum ya, yanlış dedim. 10 soru var burada. 10'a 0 geldi burası da. Sonrasında test 5 ise kaç? 11'e 1 geldi. Yani toplam 60 soruda falan yaklaşık olarak 1-2 yanlış falan var. 2 yanlış civarı. Burada gerçekten güzel geldi. Ve sadece güzel gelmesi kalmadı. Soruları da gerçekten bayağı hızlı yaptım. Burada buraya kadar yani nokta analizini tamamladım. Şimdi biraz çaptan trigo tekrar yapıyorum. Soru çözümü yaparak yani şöyle açayım bir. Şuradan başladım. Bu soruda biraz uğraşıyorum şimdi. Bugün de en azından şöyle pekiştirme testlerini bitirip şeye kadar geleceğim ya. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant fonksiyonlarına kadar geleceğim. Hani bugün çok bir şey yapamadım ama gerçekten yani güzel bir soru çözümü oldu. Vaktim kalırsa tabii daha trigo'da ilerlemeye devam ederim. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.